Beşkaza Meydanı Atatürk Anıtı önünde düzenlenen törene yoğun katılım oldu. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı töreni Fethiye Kaymakamı Eyüp Fırat'la Fethiye Belediye Başkan Vekili Metin Sevinç'in Atatürk Anıtı'na çelenk sunumuyla başladı. Çelenk sunumundan sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le silah arkadaşları ve tüm şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşunda bulunulup Fethiye Belediyesi Bandosu eşliğinde İstiklal Marşımız okundu.